Binası işi biliyorsunuz bir yarışma projesi olarak çıktı ve 100 proje üzerinden iyi bir proje seçildi. Fakat daha sonraki yapılan aşamada belediyemizin hizmet binasının ihalesi sıkıntılı oldu. 6 firma katıldı. 6 firmanın ne hikmetse 4'ü eksik evraktan elendi. Geriye kaldı 2 firma. Bu iki firmanın da bir tanesi evrakta tahrifattan dolayı elendi. Geriye kaldı bir firma. İlçemizin belediye başkanı olan kişi aynen kürsüde şunu deklare etti. Burada da arkadaşlarımız bu konuya şahittir. Ne yapalım dedi. Biz 1,5 trilyon eski parayla, yeni parayla 1,5 milyon TL fazladan veriyoruz. Ama dedi evrakta tahrifat yapmasaydı dedi. Biz hemen ayağa kalkarak dedik ki o zaman ihale iptal edin. Dedi ki ihale iptal edemeyiz, artık geçti. Şimdi 1,5 milyon TL fazladan parayla verilen bir inşaatın yapılan bir işçilik hatası veyahut da müteahhitlik hatası canlar alabilirdi. Allah'tan neyse ki can almadı. Yaralılara da biz acil şifalar diliyoruz inşallah. Yani başlangıcı kötü olan bir iş bu noktalara kadar geldi. Belediye başkanımızın şu anda baktığınız zamanki pozisyonda Çukurova halkının alacağı var. Benim ricam Çukurova halkı başkandan, şu anki belediye başkanından haklarını helal etmesin.